Deyiz. Ee, meşhur aşıcı Ali Kavuş kardeşimiz asma aşılayacak.
Aşısını göstereceğim size.
Ee, asma aşısını size gösterecek. Asma aşısı nasıl yapılır Ali kardeşim, bize gösterebilir misin? Yalnız biraz rica ediyorum. Yavaş konuşursanız daha iyi. Biraz aşıyı yaparken de yavaş yaparsanız halkımız daha iyi anlasın.
Tamam. Şimdi asma aşısını göstereceğim arkadaşlar size. Evet, başlıyoruz.
Bu kadar kalın yerden mi oluyor bu aşı?
Evet. Şimdi asma aşısını asacağız.
Onu kesme ya. İkisi, İkisini de mi kesiyor?
Şimdi bu Ali Kavuş kardeşimiz e, Kıbrıs'ta aşıları e, yıllarca yaptı, deneyerek yaptı. Hangi mevsimde en iyi şekilde tutar? Hep denendi. Şu anda deneylerin neticesinde aşı yapıyor. E, Ali kardeşim, bu asma aşısı tek bu çeşit mi? Başka bir şekilde vurulur mu? Buna göz aşısı, yaprak aşısı olur mu?
Ee, ben şu anda kalemi deniyorum. Çünkü kalem en güzel. Kalem en güzel tutuyor şu anda. Öbür kere de başka insanlar vurabilir.
Evet.
Onu ben şey, bu kalem aşısı efendim.
Bu kalem aşı.
En güzel asma da kalem aşısı. Ben vurduğum zaman yani altı yedi metre boyatan asmalarım var şu anda.
Peki bunlar e, bir baş parmak kalınlığında olana böyle kalem aşısı olur mu?
O da olur ama bu şekil olmayabilir. O şey var, İngiliz aşısı dedikleri aşı var ya, birbirine geçirmeli, ondan oluyor. Bu da yarma kalem oluyor. Evet.
Sen şu tarafa geçebilir misin arkadaş? Bir zahmet seni o tarafa alalım. Bu tarafa güneş vuruyor. E, görüntüde şey olmasın.
Tamam. Aşımı da sana kesin sana gösteriyorum. Şimdi aşılarımızı aldık. Bu verigo üzümüdür efendim.
Very good, evet.
Evet. Verigo.
Ne onu kaç parmak kesecek? İşte şöyle gösterelim.
Onu bak. Şimdi burada
Kaç göz yapıyorsun bu?
Kaç göz oluyor onda?
bu iki ila üç olabilir.
İki veya üç göz.
E, as, asmanın şeyine göre, yani güzelliğine göre.
Şöyle. Evet.
Şimdi mesela bak bunu bu, bu şekilde kesiyoruz abi. Asmamız bu şekilde. Bunda şu anda üç tane gözü var.
Kaç göz?
bir, iki, üç.
Üç göz. Diğerinde.
Bunda da iki tane var.
Diğerinde de iki göz. Evet, tamam.
Evet. Şimdi aşımızı hazır hale getireceğiz.
Buyur.
İlk önce aşımızı hazır hale getiriyoruz. Aşılığımızı.
Aşı vurulacak parçayı Ali kardeşimiz hazırlıyor.
Evet. Sağdan ve soldan güzel şekilde. Bir tarafı aşırı derece ince olmayacak. Yaklaştır buraya. Bu şekilde. Öbürkünü de aynı şekilde, öbürkünü de aynı şekilde hazırlıyoruz.
Diğerini de. Evet.
Yine aynı şekilde.
Şu e, şeylerinin kaldığı yeri bir gösterirsen şöyle. Evet, uçlarını ne kadar ince inceliğini.
Evet. Kalınlığı ortalama bu en güzel bu şekildedir.
Tamam, ucu ucu şu şeyler kabuk kabuklar.
Evet. Kalınlığı ince.
Deri diyoruz, deri diyoruz ona şunlar.
Evet. Aynen öyle.
Deri şöyle. Evet, buyur.
Şimdi önce tornavida ile yerini açayım.
Evet, kestiydi biraz önce Ali kardeşim şeyi. Aşı gövdesini vuracak şeyi.
Yukarısı çarpmasın eline.
Tutalım mı? Yardıma ihtiyacın var mı?
Tornavida ile yarı kısmını açtınız.
Evet.
Evet, tornavida açtım şu anda.
Bunu şu şekilde bak. Bu kabuk kabağı mutlaka temas edecek. Bu gördüğün kabuk kabağı
Ha, kabuk
Kabuk
temas
kabuğa gelecek.
kabuğa.
etmesi lazım.
Evet.
Bu da diğer tarafa mı olacak?
Bu da diğer taraf olacak aynı şekilde efendim.
Evet, şu anda
Tornavidayı bu tarafa çekelim. Bu da aynı şekilde kabuk kabağı mutlaka değmesi lazım. Kabuktan oluyor zaten bunlar açıp tutarken.
Yani yonttuğun yer tamamen girecek.
Evet. Evet tamamen.
şu anda görüyorsunuz.
Evet. Bu şimdi oturdu bak. Kabuk kabağı mutlaka temas etmesi lazım bunlardan. Kabuk kabağı temas ediyor.
Evet, şu anda dıştan bir herhangi bir yabancı bir madde yokmuş gibi kabuklar tamamen birbirine kaynamış görünüyor.
Evet.
E, tabii kaynamadı. Tuttuktan sonra kaynayacak.
Şimdi efendim ne yapacağız?
Bu araya dolgu yapacaksınız değil mi?
Oraya dolgu yapılacak.
Durduracaksın o bu ara boşluğu.
Şimdi şuraya küçük bir parça koyuyorum. Bir de fazla macun, oraya macun girmesin diye fazla. Girse bir şey olmuyor.
Kendi kendi kapatıyor mu sonra onu?
Kendi kapatacak orayı zaten. Şimdi buraya yaptık.
Ha.
Evet, şu anda e, önemli olan bunu mevsiminde yapmak sanırım, değil mi?
Tabii önemli olan mevsiminde.
Mevsimi, zamanı, bir de hava almamasını sağlamak.
Kıbrıs'ta Şubat'ta. Evet aynen öyle.
En önemli şey e, sevgili izleyiciler, hava almasını engellemek.
Onu, bunu bu şekilde
Yani ne kadar siz sıkı sıkıya bağlasanız da kabuk kabuğa, eğer dışarıdan hava alırsa aşımız tutmayabilir.
Ara boşluğa takoz koydun.
evet.
Evet, araba şuraya kapattı Ali kardeşim.
Bunu sıkı sıkıya bağladık şeyle.
Şu anda bir de macun mu?
Evet.
Ne kaldı bunun işi?
Evet.
O macun sonraki iş.
Bundan sonra macun kaldı. Şimdi bunu da hazırladık.
Evet, şu anda e, bu della, plastik della, bunları inşaat elektrikçileri de kullanıyor.
Şimdi bunu
Oto elektrikçileri de kullanıyor sevgili izleyiciler.
tamam bant diye geçer bu. Kıbrıs'ta della derler. Türkiye'de de bant.
Evet. Biz e, izolabant derdik buna oto elektrikçiler olarak.
Es, esası aşı e, şey bandı vardır.
İzolabant derdik.
Daha esnek.
Aşı, aşı bandı da var. Evet, şu anda aşı macunu getiriyor e, aşıcımız.
Evet.
Sen şimdi görüntümüzü kap.
Bismillah dedik.
Şimdi aşı macununu
Besmele'yi çektik. Aşı macunu da şu anda e, aşıcı Ali Kavuş kardeşimiz şey yapıyor. E, Ali Kavuş kardeşimizin bir özelliği, aşıları seri şekilde yapıyor. Yani başka bir insan üç tane yapana kadar Ali kardeşim en az on tane aşıyı maşallah yapıyor. Bu Allah vergisi yetenek, çeviklik.
Bu kenardaki çatlakları da doldurmamız lazım.
Heh.
Kenarda çatlaklar dolacak.
Biraz önce e, şeyden açarken bu aşıların, kullanılan aşıların altında da şeyler hava almış olabilir yerler.
hava almayın.
Oralarda Ali kardeşimiz bak şöyle yarık yerleri macunla kapatıyor. Evet, ben tekrar ediyorum, bugün on bir Şubat iki bin sevgili izleyicilerimiz,
Öyle tadına bakalım o zaman.
bu nektari iki bin yirmi yılı Şubat ayında yapılan aşı.
Görse inanamazlar.
Maşallah. Şöyle insan belki böyle inanamayabilirsiniz ama bir yıllık aşıdır bu.
Tadına bakın. Yiyebilirsiniz abi.
Aşıcı Ali Kavuş kardeşimizin yaptığı Osmanlı kabuk altı aşısı yaptı. E şu anda e, bu nektariden başka bir yere aşı yapacağız. Göz aşısı. Ali kardeş, bunu sen göz aşısı mı yaptın, kalem mi?
Kalem abi. Kalem.
Ha, kalem aşısı, yani Osmanlı altı kabuk. Evet. Sevgili